Selamünaleyküm abiler. Hayırlı sabahlar olsun. Size birkaç bir şeyden bahsetmek istediğimi söylemiştim. Fazla uzatmadan direkt mevzuya gireyim. Karşıdaki RTG'yi beklerim. Görünüyor mu bilmiyorum tam olarak. Şu hava basıncı 6-7'de olması lazım en az aracın yürümesi için. Bu imdatın hava basıncı
Metin 109.
debriyaja bağlı aynı zamanda. Debriyaj sert olur. Havalar dolmadan debriyaja basmanızı kesinlikle tavsiye etmem. Şurada hararet göstergesi var. Şöyle yakınlaştırayım. Bu hararet şu an ya göründü mü bilmiyorum 70'te. Yerinde mümkün mertebe oynatmadan aracı kullanmak lazım. Geldik devir saatine. Şu an 7000'de rolantide. Ben bu araçla vites değiştirirken, bu araç eski model, 99 model, pardon 2009 model, 270 beygir, motoru küçük. Ben bunu 10.000 devirde vites değiştiririm. 1, 2, 3, 10.000 devrin üstüne çıkarmam. 10.000 devir de geçiririm. Şakır şakır geçer. Tamam mı arkadaşlar? Devir saatini de böyle ayarlıyorum. Yeşil konum aracın ekonomik seviyede gittiğini gösterir. Yani yakıt sarfiyatı ekonomidedir. Şu sarılar, şu sarı devir saatleri var ya, sarılar. Rötardar olmuş olsaydı rötardar kullanmak için benim düşünceme göre en uygun yer olurdu.
Arkadaşlar sesim
Tamam mıyız? Burayı da anladık.
Abi benim sesim gelmiyor mu sana? Benim sesim gelmiyor mu?
Bu vites manuel çarpmalı 8 vites.
Bir geldi Ayhan. Ayhan Diyarbakır 2'ye bir sticker lazım.
Bak şöyle göstereyim.
Bekliyorum orada.
Vurduğun zaman seriye geçer. Vurduğun zaman hafife geçer böyle. Tamam mı? Şu an hafifte. Şu takviye olayı bunda yukarıda veya aşağıda araç şeyine göre değişiyor bizim kullandığımız. Bu ağırda olacak. Şunu da ben size söyleyeyim. En önemlisi bana göre bu araç yüklüyken ben yeri geliyor buna 60 ton yük atarım. Kesinlikle vites değiştirmeyin. Özellikle rampa yukarı. Şaftı koparırsınız. Birincisi bu. İkinci husus, yüklüyken veya boşken. Araç vitesteyken pat diye ayağınızı debriyajdan çekmeyin. Bir tarafları koparır, zarar verirsiniz. Bunu da size yüklerler. Kimse kabul etmez. Bunu da kısa öz anlatayım. Şu takviye olayına gelince bunu debriyaja basar, indirir veya kaldırır. Araçlarda farklılık gösterebiliyor bizim kullanmış olduğumuz BMC'lerde. Tamam mı? Çarpmalı vites olmasaydı bu araç Normal şey şu var ya zımbırtı. Bu seriden ağıra, ağırdan seriye geçmek için kullanırdık. Diğer manuel araçlarda takviye yok mu diyeceksiniz. Demeyin, ben size söyleyeyim, var. Şurada. Tetik gibi böyle çık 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 yaparsınız. İmkan olursa o araçta da göstermeye çalışayım. O araca biz pek geçemiyoruz. Biz yeni olduğumuz için biz BMC ile idare ediyoruz. O dediğim araçta bakın şu arkada Ford var. 18 38 olması lazım. O araç çok farklı. O araç çok çok farklı. Bildiğiniz taksi konforunda. Tamam mı arkadaşlar? Başka merak ettiğiniz, bilmediğiniz, aklınıza takılan varsa yardımcı olmaya çalışırım bildiğim kadarıyla. Bilmediğimi zaten söylemem doğru olmaz. Konteyneri da böyle indirir. Bakayım gösterebilirsem onu da göstereyim. Bu da böyle. Araç rolantede çalışıyor şu an. Biraz gürültülü çalışıyor. Videoda ses nasıl gelir bilemiyorum. Bir de böyle bir ekranımız var. Bu bizi yönlendirir adreslere. Malum burada her yer adres, sahalar var kendine göre. Adresler var. Oradan yönlendiririz. Bizi yönlendirir daha doğrusu. Bu işler böyle. Bakın şimdi öndeki araç yükünü alacak. Ondan sonra ben alacağım bir aksilik olmazsa. Bir de arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Işıktan tam belli olmuyor. Bizim girip çıktığımız, hareket ettiğimiz yer bura. İleri yaparız, geri yaparız. Tabi onun da bir raconu var. Onu da söyleyeyim. Şu gördüğünüz vinç var ya, RTG. Bunlar çok şeydir. Nedir onun adı? Şu lastik tarafına, sarı çizgiye yaklaşmanızı istemez. Yaklaşırsanız ileride veya geride sizi manevra yaptırır. Yamuk yanaşmamak lazım böyle. Eğer yamuk görünüyorsa dorseler zaten yamuk. Vura, hani yüksekten vura vura yeri geliyor 30 ton, 32 ton konteynerlar oluyor. Bunlar yamulabiliyor veya 20'likler var kısa. Ya bu gördüğünüzün yarısını düşünün. 20 metreküp mü diyorlar ona. Onlar var. Onlardan 2 tane atarız. Ağır tonaj olduğu halde bu araçlar çeker. Birinci vitesle gitmek şartıyla. Bayıra vurmuyoruz tabi 60 tonla. Bakın böyle vinç.
Ya bu vinç olayı çok farklı. Onu bilmem ben. Bu da başlı başına teknik bir iş. Ben trilyon verseler yapabileceğimi zannetmiyorum. Çok bana göre zor. Niye zor? Hem araçla uğraşırsın. Yukarıda sistem var. Artı bu istifler var. Bakın hepsi aynı hizada. Ok gibi. Bir de şöyle bir kural var. Mümkün mertebe önünde araç varken aracın arkasına girmemek gerekiyor. Veya iskelede çalışırken alırken ya da verirken aracın yanına geçmemek gerekiyor. Bakın gördünüz mü nasıl sallanıyor? Şöyle göstereyim. Bunu alıyor, kibrit kutusu gibi yerleştiriyor. Bunların hepsi şuradaki gördüğünüz makineleri kullanan operatörler hepsi benim geçtiğim yoldan geçiyor. Hepsi mafiden geçiyor. Hepsi çekiciden geçiyor. Bunların bildiğim kadarıyla %80'i bu tır şoförlüğünü, mafi işini çok iyi bilir. Çalışma alanı bura bakın. Neyse arkadaşlar, benim sıram geldi. Hadi görüşürüz.